<laughs> Gene beni savurdu.
Kadir bunları atayım dışarıya.
Al, al. Kız yirmi sekiz dakika. Tuvalete sen mi gireceksin, ben mi gireyim? Ben mi gireyim?
Hı.
Bir çöp poşeti verin bana.
Fayanslara mı girsem tuvalete mi?
Tamam hadi git çinilere gir. Tel al, çinilere gir.
Bu arada çöp poşetiyle ne yapacaksın Kadir?
Dizimin altına koyacağım.
Niye?
Tuvalete gireceğim.
Olmaz.
Kovaya su bastırıp araba çayırı yapayım mı?
Bu olmaz. Deterjana dök, telle buraları.
Öyle bir şey yok Gülnar Hanım.
He.
Tuvaleti siz yapacaksınız.
Ben mi yapacağım?
Zahmet olacak ama evet.
Tamam, bağırma.
Sen nasıl böyle bir şeyi kabul edersin Kadir?
E ne yapayım, sen yap dedi.
Bütün yarışmacılar buraya gelsin.
Bak millet toparlıyor bizim başımıza. Tamam kız yapacak, tamam. Yapabilir. De ki
Aa, sen çok fenasın.
Hiç de değilim.
gücen yetecek mi buna?
Yetmeyecek işte. Neyse yapayım ya hadi.
Yet, gücün yetmeyecek diyor. Kızı niye nefes nefese koyuyor?
Ya ver bana krem hadi.
Zaten sadece tuvaleti bekliyorlar. Mutlaka temizlenmesi lazım.
Krem nerede?
Tamam hadi ver kremi ver.
Krem nerede krem?
Banyo desen orası da çok bir eşya ya da elinin altında olacak bir şey yok.
Gördüğüm kadarıyla işte ben yapamam edemem diyerekten ama galiba bizi gördüğü an, yani son anda vazgeçti. İşte biz geldik diye Alaturka'ya girdiğini düşünüyorum.
Hanımlar, Gülnar Hanım sizden utanmasa tuvaleti de Kadir'e sildirecekti vallahi.
Kadir niye siliyormuş? Kadir silseydi bu yarışmada işi neydi? Kadir zaten siliyor.
Kız, kızın gücü kalmadı, gücü.
Gücü mü kalmadı? Gücü ol...
Dün benim de gücüm kalmamıştı.
Yapacak bir şey yok.
Yerlere düşe düşe yaptım temizliği.
Allah Allah, dolap neyine gücü kalmamıştı dolapların yağ içindeydi.
Seni de gördük canım şu an.
Yağın içindeydi dolapların.
Evet evet seni de gördük.
En azından benim mutfağım temiz, odama, oturma odam temiz.
Dış ses!
Çok çok çok.
Banyoma da en azından girdim yani.
Evet evet ben de girdim.
Dış ses! Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Bizi gördü diye mi kloza şey Alaturka'ya girdi?
Evet.
Hayır Gökçe Hanım, size karşı dürüst olacağım. Ben uyardım diye girdi.
Ha.
Allah seni ne yapmasın.
Adam dakikada elli altı kere adam sokuyor.
Ya inanmayın kızlar, inanmayın.
Vallahi ister inanın ister inanmayın ben doğru söylüyorum. Ben engel olmasam Kadir temizleyecekti tuvaleti.
Salonda da belliydi zaten.
Tamam, senin de mutfağından belliydi zaten. Sen bence konuşma.
Benim her yerim ortada.
Bence sen konuşma.
O siyahlık çıkmıyor mu oradan?
Çıkmıyor ya, baksana.
Şey mi, pas mı olmuş artık?
Ya
Kadirciğim, hayırdır? Ne yapıyorsun orada?
Kadir ne yapıyor?
Evet aldım.
Kadir!
Kız neydim? Çekil al.
Biz verince telle tornavidayı onun eline mi verdin sen?
Çekil al tuvalet beni çekil, dayanamıyorum. Kendimi zor tutuyorum ki ona girmeyeyim.
Dış ses son kaç dakikada girdiler banyoya?
sabun ağzı zaten
yirmi yedi.
Son yirmi yedi dakikada girdiler.
nasıl olacak ya?
Şu anda yirmi bir dakikaları kaldı.
Bence zamanını iyi kullanmış.
Ya orası taş olmuş ama. Rabia gel bak, taş orası.
Taş oldu, yapacak bir şey yok. Zaten banyoda hiçbir şey yoktu. Duşakabin yoktu, fayanslar yoktu.
Bir lavabo bir şey ona baştan bir dökseydi güzel yani bence banyosunda hiçbir şey yoktu.
Hanımlar, dilerseniz eleştirilerinizi finale saklayın. Sizi şöyle dışarı alayım.
Senin gözün nere?
Edelim.
Senin, senin de işini gördük yani.
Hadi. Bay bay.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Bak milleti nasıl kışkırttı görüyorsun değil mi?
Çok fenasın.
Yani her şeyden önce bugün ben e, temizlik gözüyle çok fazla bakmadım. Yarışma gözüyle de çok bakmadım. Yani bugün bence buradaki insana bizim ekip olarak da yardım ettiğimizi düşünüyorum. Yani temizliğinin hakkını verdiğini düşünüyorum.
Bakıyorum da ne yapıp edip yine tuvaleti Kadir'e temizletmeyi başardınız Gülnar Hanım.
Ya benim gücüm kalmadı, anlamıyor musun? Dış ses.
Siz de ne çıt kırıldım çıktınız böyle.
Ama girdim yani. Hiç girmemezlik de yapmadım.
Allah razı olsun sizden.
<laughs>
Kikirdeyip durmayın Gülnar Hanım. Zaten yorgunluktan iyice eliniz ağırlaştı. Üstelik hala çok işiniz var.
Bir de beni tuvalete sokuyordu.
Kireç sökücü verin dedim.
Pes Kadir, kilolarla kireç sökücü verdim ya sana. Nereye döktün hepsini?
Ya çinilere döktüm.
Tamam, getiriyorum. Iy, yüzüne fırladı kapak Kadir.
Gerçekten.
Gelmedi değil mi?
Geldi burada.
Hayır.
Eh!
Ne? Nerede? Üh.
E, banyoda bir şey yoktu zaten. Banyodaki e, Alaturka'yı da Kadir'e vermiş. Madem öyle niye geldi ki?
Ay, şu an kendimden tiskiniyorum ya.
Haklısın valla. Tiksinilmeyecek gibi değilsin şu anda.
Onu nasıl çıkardın Kadir oradan sen?
Tişörtüne de bulaştı.
Sus ve deme öyle.
Doğruya doğru bulaştı.
Her yanım battı.
Ya onu nasıl çıkardın oradan onu anlamıyorum.
Asıl işte marifet onu oradan çıkarmakta Pakize Su.
Kadir'deki marifetin onda biri sizde olsaydı keşke Gülnar Hanım.
Ya ben terledim onu, yani itiraf ediyorum, gücüm yetmezdi onu oradan.
Ee, evinin temizliğini hiç beğenmedim. Çok kolay bir evdi.
Tamam tuvalet o kadar artık yeter. Midem bulandı zaten hep ağzıma yüzüme girdi.
Allah aşkına girmediğim yer kalmamış ya. Yapmadığım yer kalmadı. Kendileri ne dolap silen oldu ne he, ne dolap silen oldu ne şey yapan oldu, gelmiş yapmadın diyor bir de.
Bak bak bu köşe kız gel buraya gel. O köşe simsiyah duruyor.
Düşmüşmüş. Ay ben de burada kayayım düşeyim diyeyim ki do şeye silmiyorum.
Bir ameliyat eldiveni verin.
Kayayım düşeyim buralarda.
Koyayım düşeyim, koyup düşmezsin merak etme. Bak o köşedeki betona sep suyu. Sep suyu o köşedeki betona.
Suları nereden dolduracağız ya?
Şuradan şuradan al. Al al versen bana ver.
Buradan bir yerden su geliyordu bak buna. Bunu, bunu, bunu açık. Bunun suyu nereden geliyor?
Vallahi canınız çıktı Gülnar Hanım.
He bir de oradan de ki ne yaptın sen?
Kim diyor onu?
Sen.
Aa, ben demedim öyle bir şey.
Sen dedin. Ne, ne yaptın diyorum.
İnsanın da bir dediği bir dediğini bu kadar tut.
Bu kadar işi. Ne yaptın diyorsun.
Ama hakikaten dokunduğunuz yeri parlatıyorsunuz.
Yani teşekkür ederim. En sonunda güzel bir şey dedim bana.
Çabuk bezle ha bezi, o bezi getir yıkayalım bir.
Son iki dakika.
Gel yıka, gel yıka o bezi, gel yıka. Ay burada nasıl yıkanıyorlar ben çok merak ediyorum. O pis kovanın suyuyla. Çabuk.
Ama şükür yetiştirdim ya. Her yere girmiş oldum. Yarım yamalak bırakmadım en azından. Temizlemediğim oldu ama. Heyecandan öleceğim. Hadi Kadir.
Son yirmi saniye.
Kadir hadi. Kadir tamam be.
Gülnar o eldivenler seni tuvaleti yıkadın eldivenler mi?
Tamam ben elimi özür dilerim.
Allah seni kahretsin.
Ama yıkamıştım. Yok elimi yıkadım ama. Şeyde. Orada bak elimi yıkadığın yerde. Eldivenleri orada yıkamıştım.
on,
Dokuz.
Şura ara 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 ara.
He.
yedi,
Hadi.
Hemen nasıl yedi o?
Eşkın yollarında kalaram. Gözlerin gadasını alaram. Sil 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 sil.
beş.
Dört.
Üç.
İki.
Bir.
At. Bez at. At at bezi at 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 at. Evet. Bir temizliğin daha sonuna geldik haftanın üçüncü günü. Haftanın üçüncü günü değil mi bugün?
Öldüm.
Evet.
Evet, üçüncü günü bitti.
Ben de bittim ama. Harbi bittim.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Canı çıktı ama.
Kızın perti çıktı. kırk üç kilo kız elli kiloluk iş yaptı.
üç kilo vermişsinizdir kesin.
kırk kilo olmuşumdur.
Baksana kulak memeleri çekildi kızın. O zaman ne yapıyoruz? Büyük finale gidiyoruz.
Evet, ellerime bak nasıl titriyor.
Hadi. Titriyor kız, yoruldu. Hadi gidelim bakalım. Can can Azerbaycan can can Azerbaycan yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.